Piling paper got 'em talking nice to me. Down the bottle, it be going right through me. Brown baby down to take a flight to me. They think that I'm stunting, but it's slight to me. Piling paper got 'em talking nice to me. Guess that's why the labels want the rights to me. City on my back and it feel light to me. They think that I'm stunting, but it's slight to me. I don't understand it, how they got so timid. How? Told them I would do it and I overdid it. I did. I don't do the bass cause I don't got the minutes. I don't. Pull up nothing tinted so they know who in it. That's me. Shorty cutting up, it must be retrograde. How? eighties Cuban collar with the retro fade. Juice.
Yine bir salı, yine haftanın ikinci gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Nedense pazartesi unuttuk Musa artık. Salıdan devam ediyoruz. Edi ile Büdü geldi. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
Güzel güney kardeşler nokta com. Çekicilerin hasları. Her ne kadar sizi karıştırsam da seviyorum.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Karıştıra karıştıra. İçeride görmüş olduğunuz bu muhteşem renkler bittikten sonra abi hoş geldin. Aleykümselam Mustafa abi. E Q S yine bir gri, yine bir Volvo kaplama, Porsche bitmek üzere ve kapalı kasaların içinde araçlar gelip gidecek. Bu araç Bodrum'a bir Porsche Taycan götürecek. Bu aracın içinde yine her zamanki yaptığımız bir araçlardan bir tanesi geliyor. Rolls Royce. Aman da hep zaten Rolls Royce vardı. Bir bakalım, bir indirelim, bir bindirelim.
I think you only love me cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's Rodman. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane.
Musa, yoğun bir hafta geçiriyoruz beraber. Görmüş olduğun üzere Porsche Taycan'ın şeffafı bitti. Araç Antalya'ya gidecek arkadaşlar. Baba plakalı B M W'mizin aksesuarları geldi. Body kitinin ufak tefek parçaları. Jantlar boyada, Audi jantı var ama sonunda kendi jantları takılacak. Mat satin siyah P P F yapacağız. Bir tane Rolls Royce'umuz yine var. Ee, o da şeffaf olacak. Onun yanında Maybach geldi bir tane. Hayırlı uğurlu olsun. Onu yapacağız şeffaf. Kemal abimin arabası geldi. Yengenin arabası daha doğrusu ama hep Kemal abiyle gittiğimiz Velar'ı hayırlı uğurlu olsun. Onu kaplayacağız şeffaf. Koşturmaya, mücadeleye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı da bu hafta sonuna kadar bu işleri bitip sizler de Musa çekerse işte E Q S'tir, odur budur derken bu hafta biter. Ya işin enteresan yanı şöyle. Zaten Ocak Şubat biliyorsun bayağı bir dipte geçirdik hep beraber. Sonrasında arabalar, gümrükler falan açıldı. Sonra tabii bizim müşteri kitlemiz zaten belli. Alırken iki üç iki üç alıyorlar sağ olsunlar. Kardeş, abla, yenge, teyze, nene de böyle bir açılıyor. Allah razı olsun. O yüzden de çok şükür çalışıyoruz. Bakalım mücadeleye devam. Bugün biraz geç gideceğiz. Tabii ki bu kadar işin bir de kontrolü lazım arkadaşlar. E, Musa da bunu biliyor. Ben bir dakika inanın oturmuyorum yani. Hep arkasında, önünde, yanında, yazısı nerede, bu bitti mi, şu nerede, şöyle oldum falan derken devam ediyoruz. İnşallah Allah bizi utandırmasın. Boynumuzu bükmeden, bizim utandıracağımız işler yapmadan teslim edelim.
Tabii ki sorunlarımız ufak tefek de olsa oluyor. Büyük sorunları da atlatıyoruz. Sonuçta garantisi var yaptığımız için. Salih mesela bazen espriyle karışık diyor ki Mustafa abi ben bu arabaları şöyle yaptım, Mustafa abi ben arabaları böyle yaptım diyor ya. Şu anda kameranın arkasında gördüğünüz sevgili Kenan Sofuoğlu'nun arabası mesela arkadaşlar. Bu ayrı bir videosu olacak.
Hafta izleyecekler.
Haftaya inşallah daha bitmez o. Gördüğünüz gibi bakın.
Yani bunu izledikten bir sonraki hafta izle.
Bak bak. Bak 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 bak. Puzzle gibi. Bak.
Şöyle göster abi.
Evet. Evet. Fazla söze gerek yok. Evet arkadaşlar, bir haftanın daha sonuna gelmek üzereyiz. Günlerden bugün cuma. Herkese hayırlı cumalar. İnşallah dualarınız kabul olsun cümlesinin. Tabii ki stresli yoğun bir gün geçirdik. Yoğun bir hafta geçirdik daha doğrusu. Çünkü her bir araba birbirinden çok pahalıydı ve hepsi farklı farklı işlemlerdeydi. Şu arkamda görmüş olduğunuz Rolls Royce'lar zaten beni çok yordu. Özellikle Cullinan, e, arabanın e, kaplanması, üstünün grisi, üstünün griine tekrar şeffafı, kapısının içi falan derken, içinin seramiği, jantların seramiği derken bitti. Bu araca başlıyoruz. Aynı şekilde şeffaf yapıyoruz. Volvo'yu Samsun'a şeffaf olarak yollayacağız. Porsche'umuz zaten e, şu anda bekliyor. Onun da üstü şeffaf olacak. Diye jantlarını Volkswagen'den sipariş verdik. Egzozu kaprisli olacak. O da üç haftaya anca gelir. Onlar da değişecek. Ve bu görmüş olduğunuz pahalı otomobillerden bir tanesi de bitmek üzere. Bunu da Yusuf'cuğumun eline sağlık. Parlak şeffaf, ultra parlak şeffaf, ultra parlak şeffaf, şeffaf, şeffaf. Arabanızı korumanın en güzel yolu diyelim. Ve bu arada yaz geliyor ufak ufak. Gördüğünüz gibi ben moda girdim koru derken hayır mübarek Ramazan da geliyor tabii ki. Ramazan'da diyete dikkat etmek lazım arkadaşlar. Böyle güzel bir haftayı sonlandırmak üzereyiz. Yarın cumartesi Musa bu videoyu toplar derler. Sevgili Kenan Sofuoğlu'nun arabası da sırasını bekliyor. Yusuf şu anda onu yapmak için gerçekten büyük bir mücadele verecek, haberi yok. Şu anda son zamanları.
Son zamanlarda yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Yusuf aklın başında mı?
Evet abi. Ama bu G'den sonra bir daha G almayalım uzun bir süre ya.
Evet, gördüğünüz gibi.
Vallahi, vallahi uzun bir süre almayalım.
Uzun bir süre görüşmeyelim.
O G'yi istersen araba görüntü al. Ee, Yusuf, Musa şimdi arkadaşlar yıkarken bakın şurada şimdi araç yıkanıyor ama sihirli şekilde hiç kimseler yokken yıkanıyor. Arabanın hali harap.
Evet.
Bizi bayağı bir zorlayacak. Bakalım hayırlısı, sen aşağıdan görüntüleri alırsın. İşimizin başındayız, koşuyoruz, mücadeleye devam ediyoruz. Bakalım her şeyin hayırlısı arkadaşlar. İnşallah farklı projelerde yine yeniden görüşürüz. Dodge Challenger'ların da bu arada Novi Cars'ın araçlarında body kitleri bu hafta çekilecek muhtemelen. O arabanın lastiğini, bak şuraya yazıyorum. O arabanın lastiğini yakacağım. Yakana kadar çevireceğim. Evet, Alper söyledi, Mustafa abi istediğini yapabilirsin dedi.
Bununla.
Onun için bu turuncu görmüş olduğunuz body kit'i değişmemiş arabanın önce lastiğini değiştirdim, sonra body kit'i değiştirdim.
Me es difícil decir que te amo, pero no sé si estoy mezclando una vez más lo que me das y lo que quiero. De pronto esa ya no sea mi realidad. No sé si es amor, es que quiero estar solo. La soledad me hace preso, la condena son tus besos. No sé si es amor, es que no quiero estar solo. Quiero ver. A veces la paso lonely, no es tu culpa, I'm sorry. Estamos envueltos en un juego de dos. Quiero estar a lo tuyo, pero a veces no. De pronto son cosas del destino, o mejoramos con el tiempo como el vino. Súbeme la nota, que no se me nota. Ya no estaba ready y fui un idiota. Que hay mucha brisa, se acabó la risa. Ya empezamos el gota a gota. Perdona la actitud que yo tengo hacia ti. Yo me pongo inseguro cuando tú quieres estar cerquita de mí. Yeah. Creo que la juventud me ha jodido a mí. No había nada interesante, solo interesadas a quien desvestir. No sé si es amor o es que quiero estar solo. La soledad me hace preso, la condena son tus besos. No sé si es amor o es que no quiero estar solo. A veces la paso lonely, no es tu culpa, I'm sorry. Ahora yo entiendo toda la gravedad. Tú tan hermoso y no te ofrezco nada. Solo recibo y no te puedo dar lo que tú quieras, baby, la verás. Aunque bebé yo te llené de Dior, no se arregla esta relación. Lo que yo puedo es pedir perdón, porque no siento lo que sientes vos. Perdona la Y tú, que yo tengo hacia ti. Yo me pongo inseguro cuando tú quieres estar cerquita de mí. Yeah. Creo que la juventud me odia a mí. No había nada interesante, solo interesadas a quien desvestir. Tú sabes.
Riding to the top, started from the floor. How we got up here, you don't need to know. Sniffing on an M, I need one of those. Sniffing on an M like I got a cold. Need to know, nah, you don't need to know. Need to know, nah, you don't need to know. How we got up here, you don't need to know. Hit me, but I keep you on a need to know. Came up from the bottom, started from the floor. Working ten to ten and a ten to four. Bags under my eyes on my mommy floor. Always knew the plan, I know dummy no. Always been myself, never had to fake. Had to cut off friends, had to lose the weight. Took a couple L's, charged it to the game. Since I switched my lane, never been the same. Riding to the top, started from the floor. How we got up here, you don't need to know. Sniffing on an M, I need one of those. Sniffing on an M like I got a cold. Need to know, nah, you don't need to know. Need to know, nah, you don't need to know. How we got up here, you don't need to know. Hit me, but I keep you on a need to know.
Sen şimdi diyorsun ki Mustafa abi dışarıya neden bakıyorsun? Çünkü Novi Cars'ın aracının önümüzdeki hafta body kit'i geldi arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bu proje nasıl olacak? Sizlere nasıl tanıtacağız? O lastikleri bitirsem mi bitirmesem mi diye Alper'e de daha henüz izin almadım ama Alper diyecek ki kay git bitsin falan diye bitiririz falan. Aykut abi kesin bize kızar ama olsun. Bu güzelim Rolls Royce'u da arkadaşlar sonunda bitirdik. Şeffafı tamam. Bir iki tane turuncu detay kattık. Zaten arabanın turuncuya ihtiyacı vardı. Jantın göbekleriyle, yan şeritleriyle beraber içi de harika oldu. İçi zaten size şöyle söyleyeyim, elli altmış bin euro fark verdiğiniz zaman turuncu veriyorlarmış. Onu da öğrendik. Yani harika oldu dedim, o yüzdendi. Siyah olsaymış standart bir şey. Bu güzelim kırmızı arabamız da elma şekeri. Böyle bakıyoruz. Şeffaf yaptık. Müşterimiz gelmedi henüz Samsun'dan. Teslim edeceğiz inşallah. Ve bu yakışıklı aracın sahibi de arkadaşlar şu anda kendisi Amerika'da, kim bilir nerede şu anda. Belki bir kumarhanede geziyorsun. Belki de Vegas'ta yaşanan Vegas'ta kalır diyorsun be.
Aynen.
İsmimi verme Mustafa abi dedi.
Vermiyorum. Ama söylüyorum bak Amerika'da olduğunu. Volkswagen jantlarını sipariş verdik. Egzozu kapriste olduğu geliyor. Bir diğer müşterimizin aracı da zaten Audi A dört arkadaşlar. Onu da şeffaf kaplıyoruz. Karanlığa geldik değil mi? Gel gel seni de görsünler gel. Gel. Şöyle konuşalım gel. Vallahi kaplıyoruz arkadaşlar. Dünya telaşıyla devam ederken arkadaşlar hem Instagram'ımıza hem YouTube'umuza hem kendi Instagram'ıma bir şekilde yetişmeye devam ediyorum. Ee, gündelik rutin hayatta Mustafa Baranlı'dan zaten beş elli altıda uyandığımı gören gençler diyor ki abi nasıl dayanıyorsun? İnsan kendine neyi kodlarsa arkadaşlar beynini, zihnini, bedenini ona göre hareket ediyor. İnsanoğlu öyle bir yaratılmış ki Cenab-ı Allah bizi öylesi güzel harika yaratmış ki inanılmaz kullarız ve bu inanılmaz kulluğu gerçekten ayakta tutmak için zihninizi, beyninizi, bedeninizi birbirinden ayırt etmeden hepsini kodlamanız lazım. Ve kodladığınız zaman gördüğünüz gibi şekil A, beş ellide uyandım, saat oldu yedi buçuk, daha çıkmadım. Her şey bitti, gençlerin yüzü gülüyor, mesailer, haftalıklar, yedik, içtik ve hafta sonuna geldik ve bitti. Bu da benim için gurur verici arkadaşlar. Yıllarca gençlerle çalıştık, arkadaşlarla çalıştık. Kimler geldi, kimler geçti, mücadele her zaman devam ediyor. Çünkü bu hayat hem bir sınav hem de bir mücadele. Hem iş telaşı, hem aile, hem dışarı, hem sosyal hayat, hem arkadaşlarımız, hem YouTube, hem Instagram derken işte böyle telaşla gideceğiz. Ansızın da gidebiliriz. Gün bugün, o da bugün arkadaşlar. Yarın diye bir şey yok. Yarınız varsa da yarınıza alınmayacak arkadaşları yanınıza almayın. Sabah bir story paylaştım. Neydi bakalım?
Güzel bir söz vardı ya.
Evet.
Sabah uyanır uyanmaz gördüm hatta ben o sözü de aklımda kalmadı.
Sabah kaçta uyandın?
Yedi buçukta.
Ha?
Yedi buçukta.
Evet. Yedi buçukta uyandım.
Aynen.
Beş ellide uyandım ben. Vicdansız. <laughs> Yedi buçukta benim sporum bitti. Evet, o zaman o güzel sözü de buraya şöyle tık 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 diye yaz bakalım.
Tamam.
Yazıyorsun.
Tamam yazıyorum.
Kesin unutursun da. Hadi ben söylemiyorum, sana görev olarak veriyorum.
Tamam hocam. Tamam.
İnşallah önümüzdeki hafta her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sevdiklerinizle güzel, mutlu, huzurlu bir Ramazan geliyor inşallah. Ramazanınız şimdiden mübarek olsun. Ee, yıllardır çocukluğumuzdan beri tuttuğumuz oruçlar, e, güzel sofralar tabii ki eskisi gibi yok. Önceden sahurlar oluyordu, ailelerimizin içinde beraber yiyip içip oturuyorduk falan filan. Eski dostluklar kalmadı. Eski e, nerede o eski Ramazanlar?
Nerede o eski Ramazanlar?
Ben onu söyleyebilirim de. E, çünkü çocukluğumuzdaki çocuklukta e, oturduklarımız şu anda onlar da büyüdü, çoluğu çocuğu oldu derken herkesin geçim dünyası, herkesin geçim sıkıntısı derken bir evine e, kuru pide götüren insan da mutlu Ramazan'ını tutuyor. Böyle e, ihtişamlı yemekler oluyor arkadaşlar. Bazen ben de onlara üzülüyorum. Herkes birbirine yemek ısmarlıyor. Neden ısmarlıyor onu da anlamıyorum. Pideler, gelen gidenler, yenilmeyenler, atılanlar, israf.
Üzüyor. Buna dikkat edelim. Gerçekten üzücü. Gerçekten çevrenizde arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz varsa ihtiyacı olan onlara yedirin, içirin veya onlara verin ama bizim de e, Ramazan'da bir adetimiz var. Birbirimize hep paslıyoruz birbirimize. Alo, bu hafta müsait misin? Gel şurada yemek yiyoruz. Alo, bu hafta müsait misin? Gel burada yemek yiyoruz. O sen geçen hafta bize ısmarladın. O bize ısmarladı derken bir bakmışsın sayılı gün çabuk biter gidiyor. Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah bize Ramazan'da kendi iş yerimizde geçen Yusuf'la hayal ettik. Bir güzel güveç yaptırayım dedim. Terası çıkalım, uzun bir masa. Böyle herkes ailesini gelsin, pilavımızı, tatlımızı, kendi içimizde mutlu olalım. E, ondan sonra birkaç da kafamda proje var. E, yaz geldiği zaman inşallah Mayıs gibi buraya güzel bir çadır, böyle güzel bir böyle yemyeşil, altına limonatalar, sosis, sandviçler falan filan, gelen giden ziyaretçilerimiz, müşterilerimiz yiyecek. Kafamda güzel Ramazan'dan sonra. Ramazan'da nasıl yedireceğiz? <laughs> Ramazan'da tabii ki kendi iç dünyamızda yeriz. Bir takipçilerimize mesajlaşırız ver, ona bakarız. O, o organizasyon güzel, çatı çok güzel.
Aynen.
O yüzden o konuda da biraz böyle şeyim yani istikrarlı gidiyorum. Her neyse lafı uzatmıyorum. Güzel ve mutlu bir sağlıklı hafta diliyorum. Arabalar sizinle arkadaşlar. Alın Musa'nın çekimleri.
I told her meet me in the back. That I fat and she don't know how to act. When she back that thing up on the, it's a wrap. I'm just trying to hit it once. I'ma take it to the back. Think she came in with a man, but she leaving with me, yeah. Cause she know that I'm the man. Said she got a plan and she know me from the gram. Oh man, I think she might could be a fan. Made me think twice, so it might could be a scam. Oh yeah, might be fire. But one thing I hate is a liar. Cause I don't know who you was prior. Trying to set it up, you could try, but whoa, these ain't loyal. Probably took your number, but you know I won't call you. Rather stay on point, cause I can't fall for you. They said you run the world, can't let it control you or destroy you, yeah.